Bu videoda size az deneyiminiz olsa bile internetten para kazanmaya başlayabileceğiniz beş ek gelir yöntemi göstereceğim. En sevdiğim yöntemi bilerek sona koydum. Listemizdeki ilk ek gelir yöntemi TikTok sayfaları. TikTok sayfaları yeni Instagram sayfaları diyebiliriz. Bu TikTok sayfalarını yöneten kişiler temelinde bu sayfalarda markalı içerikleri paylaştıklarında bundan para kazanıyorlar. Açıp yöneteceğiniz sayfanın konusu herhangi bir şey olabilir. Instagram'da mesela son zamanlarda bayağı bir motivasyon sayfaları görmeye başladım. Yani bayağı yapılıyor bu. Aynı şekilde bu TikTok'ta da yapılabilir veya farklı bir kategoride olabilir. Ondan sonra takipçi sayınız yükselmeye başladığında o alandaki farklı markalar size ulaşmaya başlayacaklardır ve ürünlerini veya servislerini tanıtmanız için size reklam teklifinde bulunacaklardır. Sizden bir video yapmanızı isteyeceklerdir. Hatta bazı markalar size incelemeniz için ürün bile gönderebilirler ve kısacası takipçi sayınız ne kadar yükselirse o kadar fazla para kazanırsınız. Ki tahmin edebileceğiniz üzere bu ek gelir yöntemini yapmak o kadar da zor değil. Tabii her işte olduğu gibi bunun da zorlukları bulunuyor. Ancak aşırı zor bir iş modeli değil. Sizin yapmanız gereken şey TikTok sayfanızın takipçi sayısını yükseltmek ve markalar size ulaşmaya başlayacaktır. Ondan sonra takipçi sayınıza bağlı olarak bu reklamlardan para kazanabilirsiniz. Bir sonraki ek gelir yöntemi bence bu videoyu izleyen herkesin değil ancak çoğu kişinin yapabileceği bir ek gelir yöntemi. Yani fazla bir beceriye ihtiyacınız yok. Ve burada da belirtildiğine göre dakikada otuz sent ila bir dolar arasında para kazanabiliyorsunuz. Yani teknik olarak günde sekiz saat çalışırsanız bu dört yüz dolara yakın yapıyor. Ama gerçekçi olalım. Muhtemelen dört yüz dolar günlük buradan kazanmazsınız. Ancak yine de bir miktar paralar kazanabilirsiniz. Burada bilmeniz gereken tek şey İngilizce. Ondan sonra yaptığınız şey bir ses dosyası dinlemek ve o ses dosyasında söylenenleri bir metne dökmek. Ayrıca altyazı eklemeyi veya farklı bir dile çevirmeyi de seçebilirsiniz. Mesela İngilizce Türkçe gibi. Bu görebildiğiniz üzere size daha fazla para kazandıracaktır. rev nokta com slash freelancer adresine gidin, formu doldurun ve çalışmak istediğiniz pozisyonu seçin. Ama şunu da söyleyeyim, platformda ne kadar fazla çalışırsanız Rev size o kadar fazla iş fırsatı sunmaya başlayacaktır. Yani muhtemelen direkt başladığınızda yüksek miktar paralar kazanamazsınız. İlk başlarda hani her işte de olduğu gibi ilk baştaki ilk satışlarınızı almak, ilk paranızı kazanmak en zor olacaktır. Ama zamanla daha yüksek paralar kazanmaya başlayacaksınızdır. Üçüncü ek gelir yöntemi ise Instagram sayfaları. İlk yöntemde TikTok sayfalarından bahsetmiştim. Ancak Instagram sayfaları da bir o kadar güçlü. Evet, Instagram veya TikTok gibi platformlarda YouTube'da olduğu gibi izlenme başına para kazanmıyoruz. Ancak o platformlarda dikey kısa form içerikler üretiyoruz ve bunlarla daha hızlı bir şekilde gelişebiliyoruz. Aynı TikTok sayfalarında da olduğu gibi Instagram sayfanızı da herhangi bir konuda açabilirsiniz. Ondan sonra o sayfayı belirli bir seviyeye ulaştırdığınızda markalar veya bireysel kişiler reklam için ulaşmaya başlayacaklardır. Ancak sadece bu şekilde başkalarının reklamını yaparak para kazanmak yerine bu sayfalarda biriktirdiğiniz takipçilerle farklı şekilde de paralar kazanabilirsiniz. Yani en basitinden başka birisinin reklamını yapmak yerine kendi reklamınızı yapabilirsiniz. Mesela bir ürün çıkarabilirsiniz veya bir dijital ürün çıkarabilirsiniz. Dijital ürünler daha kolay oluyor. Ondan sonra bu sayfanızda bedava bir şekilde kendi ürününüzün reklamını yapabilirsiniz ve satıştan para kazanabilirsiniz. Yani bir kitleye hitap ediyorsanız Para kazanabileceğiniz bir sürü farklı yöntem var. Listemizdeki dördüncü ek gelir yöntemine geldik ve bence gayet güzel bir yöntem. yirmi sekiz yaşındaki bu kadın bu iş sayesinde evden pijamalarıyla çalışarak yılda otuz altı bin dolardan üç yüz yetmiş sekiz bin dolara çıktı. İşin iyi yanı kendi programınızı oluşturabiliyorsunuz ve çalışmak istediğiniz müşterileri siz seçebiliyorsunuz. İşte şirketler için çalışabilirsiniz, YouTuber'lar için çalışabilirsiniz veya Fiverr ve Upwork gibi sitelerdeki müşteriler için çalışabilirsiniz. Burada örnek amaçlı gösterdiğim bu ablamız metin yazarlığı yapıyor ve kendisi günde neredeyse on on iki saat çalıştıktan sonra Fiverr Pro'ya yükseltildi ve metin başına on beş dolar kazanmaktan on bin kelimelik e-kitaplar için bin dolar kazanmaya kadar çıktı. Kendisinin tavsiyesi de şu: her müşteriye bir All-Star deneyimi sunun. Kendinizi geniş çapta pazarlamak ve elinizden gelen en iyisi yapmak da oldukça önemli. Tabii ben burada sadece metin yazarlığından değil, genel olarak freelance'den bahsetmek istiyorum. Yani sadece metin yazarlığı yapmak zorunda değilsiniz. Bu tarz freelance çalışma modelinde bir sürü şey yapabilirsiniz. İşte asistanlık olabilir, grafik tasarım olabilir, çevirmenlik olabilir, metin yazarlığı olabilir, yazılım olabilir veya video editörlüğü olabilir. Ki bu da beni listemizdeki sonuncu iş modeline getirdi. O da video editörlüğü. Bence video editörlüğü çok güzel bir para kazanma yöntemi. Şimdi neden çok güzel anlatacağım. Belki yani ben bu işi çok sevdiğim için olabilir. İlla herkes sevmek zorunda değil. Ben sadece yöntemi gösteriyorum. Video editörlüğü benim de bizzat tecrübe ettiğim bir iş modeli. O yüzden size böyle ortalama miktarlarda vereceğim. Gerçek rakamlarda vereceğim. Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve veya Final Cut Pro gibi video düzenleme programlarını kullanmasını biliyorsanız YouTuber'lara video düzenleme servisi sunabilirsiniz. Çünkü YouTuber'lar bir seviyeden sonra kendi videolarını düzenlemek istemiyorlar. Çünkü buna çok fazla zaman ayırmaları gerekiyorlar. Yani ben de bir YouTuber olarak söyleyebilirim ki video düzenleme aşaması en uzun süren aşama. Yani benim için bir video düzenleme süreci minimum üç dört saatten başlıyor. Ondan sonra projeye göre altı saat sekiz saate de çıkabiliyor. Ve siz eğer bu konuda bilgiliyseniz ve yetenekliyseniz bundan para kazanabilirsiniz. Bunun servisini sunabilirsiniz. Şimdi size vereceğim fiyatlar yabancı YouTuber'lar ile çalışırsanız hani verebileceğiniz fiyatlar Türkiye'de belki biraz pahalı kaçabilir. Ancak Türkiye'deki YouTuber'ların ne kadar para istediklerini tam olarak bilmiyorum. Ben daha çok yabancılar ile çalışmıştım. O yüzden yabancılardan örnek vereceğim. Ki size de tavsiyem yabancılar için çalışmanız çünkü çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama başlangıç ile ortalama seviye bir video editörü video başına yüz dolar para alabilir. Yani o YouTuber için ayda dört video yaparsanız bu dört yüz dolar yapar. Ancak benim tecrübe ettiğim kadarıyla ben aynı zamanda kendi YouTube kanallarımı da yönetiyorken bir de başka YouTube kanallarına video editörlüğü servisi sunduğumda o kanalın video editörlüğünü yapmaya zamanım kalıyordu. Üstüne bir de kendi YouTube kanallarımla uğraşıyordum. Yani video fikri bulma, video senaryosu hazırlama, video küçük resmi yapma, video çekme, video editi yapma. Bütün hepsini yaptıktan sonra bir de başka bir YouTuber için video editörlüğü yapabiliyordum. Yani siz sadece editörlükle ilgileniyorsanız, kendi YouTube kanalınız yoksa bir değil iki hatta üç YouTube kanalına video editörlüğü servisi sunabilirsiniz. Yani iki YouTuber için çalışıyorsanız bu ayda minimum sekiz yüz dolar yapar, yani on beş bin T L. Eğer üç YouTuber ile çalışıyorsanız bu ayda yirmi üç bin T L'lere de çıkabilir. Ki tabii ki bu alanda tecrübe kazandıkça daha da yetenekli olduktan sonra aynı işe daha fazla para alabilirsiniz. Ama tabii ki bu seviyeye gelmeniz zaman alacaktır. Her güzel şey zaman alır. Yani bir haftada zengin olmayı beklemeyin. Öyle bir şey olmayacak. Yani direkt başladığınızda müşteriler sizin dibinizde bitmeyecek. Bu gerçekçi değil zaten. Çok çalışmanız gerek. O müşterileri bulmanız gerek. Kendinizi kanıtlamanız gerek. Bu yüzden harekete geçin ve zamanla paranın geldiğini zaten göreceksiniz. Şimdi Eğer para kazanmak için daha fazla yöntem istiyorum diyorsanız, daha fazla seçeneğim olsun istiyorum diyorsanız şuradaki videoya bakabilirsiniz. O videoda da yedi farklı yöntem gösteriyorum. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.